Bakıyorum da vıdı vıdıya başladığına göre.
Ya bir günün beyliği beylik. Taş atma dalgamı Hafız.
He.
Hafız.
He.
Çok mu aradın lan beni?
He. Aradım elbet. He.
<laughs>
Hem de ne arama. Koskoca adam salya sümük. Perişandı vallahi.
Esra mı diyeyim?
Esah tabii.
Lan Hafız öylesin böylesin ama seviyorum seni kardeşim benim. Koluma doladım.
Ramazan.
He.
Seni üstümden öyle bir atarım ki.
Ataman.
Atarım.
Atman.
Ya atarım attığıma sen de şaşar kalırsın.
Ya sen benim can kardeşimsin, yapman öyle şey.
Amacımıza ulaştık. Ramazan'ı aldık. Sen niye hala üzgünsün?
Biz Güllü'yle kardeşten de öteydik. Şimdi karşı karşıya geldik. Çok ağrıma gidiyor be usta.
Üzülme. O da anlar elbet hata yaptı.
İnşallah. İnşallah anlar.
Güllüm, bu kadar tasa etme kızım. Açık, sakin ol.
Nasıl sakin olayım anne? Rezil ettiler beni.
Olan oldu. Üzme canını.
Nereden biliyorlardı? Nasıl, kimden öğrendiler? Bilerek geldiler. Belki de çiftlikten biri haber verdi.
Günahlarını alma hemen. Onlar dememiştir.
Kim söyleyecek başka? Belli ki çiftlikten biri. Zaloğlu'nu burada tuttuğumu bir tek onlar biliyor. Ya da Pakize. Gerçi ilk gelenler arasında yoktu. Yok. Yok, yok Pakize olmaz. Pakize söylemez böyle bir şey. Pakize yapmaz. Kesin çiftlikten biri.
Abi, eşekleri boş boş yürüteceğimize biz binsek olmaz mı?
Onlar binmek için değil.
<laughs> Ya ne için? Eti yok, sütü yok. Yoksa bize yolu onlar mı gösteriyor?
Sayılır. Yolun doğrusunu, temizini onlar gösteriyor. Mayın varsa haberimiz olacak. Üzerine bastıklarında cennete gidecekler.
Ya üzerinden atlayıp giderlerse ne olacak?
O vakit de biz eşek cennetini boylayacağız.
Zaloğlu'nun burada olduğunu nereden biliyorlardı? Aranızdan biri söylemese bilmelerine imkan yoktu. Hangi biriniz gammazladı? Aç kalıyor diye pek bir üzülüyordunuz. Hı? Hadi söyleyin, hanginiz söyledi?
Vallahi hanımım biz bir şey demedik.
Benim zaten hiç umurum olmaz. Ben karışmam böyle şeylere.
Yasin Ağa?
Hiç malumatım yok Serap Hanım. Kimseye bir şey demedim.
Bana hiç bakmayın Serap Hanım. Zaloğlu denen adamı günahım kadar sevmem. Koruyacak da değilim herhalde.
Kim söyledi o vakit? Bu işi siz çözeceksiniz. Aranızdaki gammazcıyı bulup çıkartacaksınız. Bulamazsanız hepinizi birden kovarım. Sizi uyarmıştım. Bundan sonra hata yapanı affetmeyeceğimi söylemiştim. Şimdi gammazcıyı bulursanız sadece o gider. Bulamazsanız hepiniz birden gidersiniz ona göre.
Bizim ne günahımız var Serap Hanım?
Kurunun yanında yaş da yanar Yasin Ağa.
Yapma kızım, günahtır.
Sen karışma anne. Toplayın buraları.
Kabah be, şu suyu değiştir hele.
Emrin olur.
Çok mu canı yanıyor?
Yok. Ben kafamı gözümü daha önce niye yarmadım ona yanıyorum biliyor musun?
Hı?
Hasta bakıcım sen olduktan sonra.
Bana bak. Benim asabımı bozma. Yoksa o kafanı ben yararım.
Ya tamam be kızım, latife ediyoruz.
Zevzekliğin sırası mı? İnsanlık yapıyor burada. Sağ ol.
Sağ ol. Ellerin dert görmez Pakize.
Bunların sebebi sensin. Benim tanıdığım Güllü kimsenin hakkını yemezdi. En başta da kendi dururdu haksızlığın karşısında. Gözünü sakınmazdı. Neye mal olursa olsun doğrudan dönmezdi. İşten atılma pahasına da olsa patronun karşısına dikilir, ağzına geleni söylerdi. Nerede o eski Güllü ha? Söylesene. Nerede o eski Güllü? İyi ki ismini değiştirmişsin. Serap Hanım.
İyice yat dinlen, he mi?
Sen hiç merak etmeyesin Pakize. Gözüm gibi bakarım ben onu. Benim nefesim şifadır. Bak hele. Sabah ezanıyla bir de okuyup üfledim. Hiçbir şey çıkamaz.
<laughs> Ulan Hafız, gene başladım maval okumaya ha.
Mava almış.
Hayırdır inşallah.
Buyurun. Buyurun, buyurun.
Nasıl oldu?
Hey maşallah.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk.
Eyvallah, sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Musun Ustam.
Ya Kemal kardeş, benim için yaptıklarını duydum. Güllü'nün elindeki silahın önünde durmuşsun. Sağ olasın.
İnsanlık vazifemi yaptım. Zorbalık nereden gelirse gelsin karşısında durmak lazım.
Pek civan mertmişsin. Sağ olasın.
Sadece ben değil. Ne yaptıysak hep beraber yaptık.
He, orası öyleymiş. Düğünden ne Hafız? Ne çok sevenim varmış benim.
He he he. Meşe kekliği gibi şakıyorsun. Ama biraz sonra herkes evli evine gidecek. Unutma. <laughs>
Bu kadar zulme, bu kadar zorbalığa kimse sessiz kalamazdı. Onun için hep bir araya geldik.
Hep birlik derdin ya usta. Bugün anladım ne demek istediğini. Birlik olunca nasıl güçlü olunduğunu.
Sadece bu mesele için değil, bütün haksızlıklara böyle karşı koyabiliriz.
Onun için sendika kuralım diyorsun değil mi?
Elbette. Fabrikada da birlik olabilmek için sendika şart. Sen de bize katılsana Ramazan.
Ben mi? Ya Muhsin Ustam, ben kim, sendika kim? Ben siyasetten anlamıyorum, biliyor musun?
Anlamayacak bir şey yok. Mesele hakkımızı korumak, kendimizi ezdirmemek. Bak, seni kurtarmak için nasıl bir araya geldik, güçlendik.
He.
Fabrikada da, tarlada da durum böyle. Birlik olunca güçlü oluruz.
Ya Muhsin Ustam, yemin ediyorum kat'i doğru söylüyorsun. Ama ben pek anlamıyorum o sendika menduka işlerinden, biliyor musun? Eğer başka bir şey varsa gözü kapalı girerim ben hiç yani. Öyle değil mi Hafız? Sen ne diyorsun?
Yok, benim başka işim var. Hem biliyorsunuz ben işçi falan değilim.
He, o anlamıyor. Üfürüye zor vakit buluyor o.
Ya yürü kalk git ya.
Hadi sen kalk git de bir çay koyuver, çek.